Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir hepiniz. Bugün günlerden pazartesi. Yani bugün benim doğum günüm. <laughs> Biz hazırlandık böyle. <clears throat> Çok pardon. Okul saatimiz geliyor. Hemen e, çıkacağız. Çıkmadan önce şöyle vlogumun başlangıcını yapmak istedim sizlerle. Bugün vlog çeker miyim bilmiyorum. Sadece günün hatırası olarak çekmek istedim. Bir vlog başlatmak istedim. Neyse canlarım, ben e, artık çıkayım. Yolda çeker miyim hiç bilmiyorum. <laughs> Neyse bakalım. Hadi bakalım birlikte çıkalım yola. E, okula gidelim geç kalmadan. Hadi anneciğim, hazırsanız çıkalım kapıya.
Tamam, hazır.
Hadi bakalım benim paşalarım.
Ben, ben açıyorum.
Takalım peşime ördek yavruları. <laughs> Şöyle hazırlanalım. Bugün kendin mi gidiyorsun Eymen okula? Arkadaşı hastaymış benim oğluşumun. Kendimiz gidiyoruz bugün değil mi annem?
Meryem ablamlarla gidiyoruz.
Sen ne yapıyorsun oğlum? <laughs>
Araba kullanıyor.
Ay yerim ben seni.
Direksiyon.
Şöyle gidiyoruz. Dümdüz. Değil mi annem?
Evet, gaza bas gaza.
Arabaya çarpmayalım.
Hayır, ayakla.
Ayağını debriyajdan çekme. <laughs>
Evet, çekme biraz. Bas bas bas. Bas.
Güzel yaşa anneciğim. Nereye geldik biz?
Tamam.
Ne yapıyoruz okulda? Bir sıra bekliyoruz okulda. Kışım. Nereye geldik biz? Parka. Değil mi annem? Neden mutsuz görünüyorsun? <laughs> Neden mutsuz görünüyorsun ha? Ce e, bal yanak. Hadi ben gidiyorum yerime. Neden? Bugün bayağı yürüdük ha. Değil mi oğlum? Ayaklarını yere sürme ama ya.
Sen gel.
Niye? Ya Aleyna ile konuşuyordum. Kız ne zamandır arıyordu. Konuşamıyordum. Arkadan arıyor arıyor. Şimdi de parka indim zaten. Evet arkadaşlar, şimdi eve geldik biz. Daha doğrusu eve geldik. Ee, kamerayı açma fırsatım olmadı. Şöyle iki tane kabak çıkarttım. Yoğurt çıkarttım oraya. Ee, bunları pişireceğim. Demiştim size kabak detoksuna başladım diye. Ee, acıktım, bayağı bir acıktım yani. Bugün bayağı bir yürüyüş yaptım. Ee, dört bin küsür kadar adım yürümüşüm. Bir saniye hemen bakıp geliyorum.
Şöyle dört bin üç yüz altmış dokuz adım gitmişim bugün. E, akşam da bir iki bin kadar adım yaparsam yani bir altı bin küsür adım yürümüş olacağım. E, aslında daha çok yürümek istiyorum ama Emir, e, durmuyor. Parkta durmadı. Sürekli peşimden gelmek istedi. Ben de, e, öyle olunca bırakmak zorunda kaldım. E, dört beş tur attım parkın çevresinde, bıraktım sonra. Ya, yavaş yavaş işte biraz böyle elim ayağım biraz açılmaya başlıyor. İlk iki gün falan böyle üç gün hamlık oluyor insanda. Her neyse, e, karnımı doyurayım. Oğlum da, o da acıkmıştı, onu da doyurayım. Sonra, e, akşam yemeğe bakalım ne yapacağız. Hiçbir fikrim yok. Yani gerçekten dün balık kızarttım. Bugün ne yapacağım hiç bilmiyorum. Bakalım artık. E, açacağım dolabı, bakacağım ne var o anda. Plan yapmıyorum zaten. Anlık, spontane ne varsa onu pişiriyorum genellikle. Neyse canlarım, ben daha fazla beklemeyeyim. Kan şekerim düşmeye başladı yavaş yavaş. Böyle. Ben şimdi sizlerden müsaade isteyeyim. Gideyim yemeğimi hazırlayayım. Böyle. <laughs> Bu arada sabahtan beri Instagram'dan, e, ve YouTube'dan, e, WhatsApp'tan böyle güzel doğum günü mesajları alıyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Tek tek iyi ki varsınız. Çok mutlu oldum. Bakalım. <laughs> Sevgili eşim bey henüz, e, bir, e, şey yapmadı. Bir mesaj olsun, e, bir, e, sözlü bir şey olsun, böyle bir kutlama yapmadı. Neyse hadi bakalım. <laughs> Akşama daha çok var. Akşama daha çok var yani. <laughs> Neyse canı sağ olsun. Böyle. Ben artık müsaade isteyeyim. Gideyim, ayakta duramıyorum. Çok açım. <laughs> Görüşürüz. Evet kızlar. Şöyle ayarlayayım. Üzerimde öyle bir ağırlık var ki yani anlatamam size. Hemen bir Türk kahvesi yapacağım. Ee, okul saatimize bir saat kaldı. Ee, ben şöyle bir Türk kahvesi hazırlayayım kendime. Şöyle kamerayı da şuraya yerleştireyim. Şu şekilde çok fazla sarsmadan sizi, evet. Şöyle bir makinem var benim. Eşim ta ne zaman almıştı. Çok fazla kullanmıyordum. Böyle arada bir kullanacağım artık. Kahve neredeydi? Şöyle. Bu arada çok dağılmış ya çekmece.
Ya gerçekten bugün var ya böyle elim ayağım kalkmıyor sanki ya. Bir ağırlık var üzerimde. Nazar mı oldum diyeceğim de yani neye nazar değecek yani? Nazar değecek bir şey de yok. Şöyle bir parça şeker. Yeter herhalde ya. Şekeri kesmem lazım. Böyle canlarım benim. Kahve içeyim, kendime geleyim. Ah çok oldu bu. Böyle canlı canlı hızlandırmadan. Zaten hemen e, birkaç saniyede oluyor. Hemen pişiriyor makine. Evet. Bunu şöyle koyalım. Ve fişe takalım. Bir saniye. Şöyle fiş var burada, oraya takalım. Arkada da örtüm var. Evin her yerinde benim e, eşarbım vardır. E, ne olur ne olmaz biri gelir bir şey olur. Hemen takmak için böyle durur. Ay çok başım ağrıyor ya. Evet kızlar, kahvem oluyor. Şöyle hemen kapatayım. İki dakikada oldu zaten. Ay kokusu bile yetti ya. Ne güzel. Ne güzel kokuyor. Hemen şöyle dolduralım. Bismillahirrahmanirrahim. Şu şekilde. Şöyle koyalım. Şöyle bir kahve. Türk kahvesi yaptım kendime. Yanına da bir su alayım. Bir saniye. Evet arkadaşlar, şöyle Türk kahvesini hazırladım. Bana Bana afiyet olsun. Ee, hala şöyle şuralarımda bir ağırlık var. Bir ağırlık çöktü üzerime. Bir baş ağrısı geldi. İçeyim kahvemi. Sonra e, oğlumu almaya gideriz inşallah hep birlikte. Ben şimdi kahvemi içeyim. Bana afiyet olsun.
Merhaba Kaan. Biz abimizi almaya gidiyoruz ama erken çıkmışız.
Sen bir tane alsana.
Tahta kalem mi?
Evet.
Ben sana tahta kalemi aldığım zaman ne yapıyorsun anlat bakalım.
Hmm.
Kapıları,
Eşime?
duvarları.
Hayır.
Ne yapıyorsun?
Salça alıyorum.
Ee,
Orayı boyuyorum salça.
kartı alıp orayı boyuyormuş. Akıllı ya.
Evet.
Kartı alıp boyamıyorsun anneciğim sen.
Yapıyorum.
Duvarları boyuyorsun, kapıları boyuyorsun. Baban yeni boya yaptı oralara. Babamız yeni boya yaptı ama biz hala duvarları boyamakta geri kalmıyoruz değil mi anneciğim? Yaramaz çocuk. Okulda Emir, Eymen Yiğit ne yapmış? Anlat bakalım ama araba geliyor, dikkat et. Neler öğrendiniz?
Ne?
Yavaş, yavaş, yavaş.
Emre ittiriyor.
Emirkan çok ayıp. Hadi anlat bakalım ne yaptınız bugün okulda?
Şöyle yaptık.
Ama bilgiler tazeyken anlat bakalım. Hayır.
Seven days, seven nights since my hair got cut and dyed. And I've had seven days since I tried to rip a chapter out my mind. I've tried. And his laugh is just as soft as yours, smiling just as wide. He could be what I like. And his voice is just as dark as yours, freckles just as light. Could be what I desire. Still feels like my hands are tied, hands are tied, hands are tied. Cause he's got those stranger eyes, stranger eyes, stranger eyes. And he could be what I like, what I like, what I like. But he's got those stranger eyes, stranger eyes, stranger eyes. Stranger eyes, stranger eyes, I like. Stranger eyes, stranger eyes, I like. Seven days, seven nights since my hair got cut and dyed. And I've had seven days since I tried to rip a chapter out my mind. I've Tried. And his laugh is just as soft as yours, smiling just as wide. He could be what I like. And his voice is just as dark as yours, freckles just as light. Could be what I desire. Still feels like my hands are tied, hands are tied, hands are tied. Cause he's got those stranger eyes, stranger eyes, stranger eyes. And he could be what I like, what I like, what I like. But he's got those stranger eyes, stranger eyes, stranger eyes. Stranger eyes, stranger eyes, Seven days, seven nights since my hair got cut and dyed. And I had seven days since I tried to rip a chapter out my mind. I've tried. And his laugh is just as soft as yours, smiling just as wide. He could be what I like. And his voice is just as dark as yours, freckles just as light. Could be what I desire. Still feels like my hands are tied, hands are tied, hands are tied. Cause he's got those stranger eyes, stranger eyes, stranger eyes. And he could be what I like, what I like, what I like. But he's got those stranger eyes, stranger eyes, stranger eyes. Stranger eyes, stranger eyes, Seven days, seven nights since my hair got cut and dyed. And I had seven days since I tried to rip a chapter out my mind. I've tried.
And his laugh is just as soft as yours, smiling just as wide. He could be what I like. And his voice is just as dark as yours, freckles just as light. Could be what I desire. Still feels like my hands are tied, hands are tied, hands are tied. 'Cause he's got those stranger eyes, stranger eyes, stranger eyes. And he could be what I like, what I like, what I like. But he's got those stranger eyes, stranger eyes, stranger eyes.
Evet canlarım, bugünlük benden bu kadardı. Bizi buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Ee, bugün doğum günümü kutlayan herkese çok teşekkür ederim. Kutlayan, kutlamayan, hatırlayamayan herkese iyi ki varsınız. Ee, başım ağrıyor ki sabahtan beri gerçekten bir baş ağrısı var. Şimdi eşime diyeceğim beni biraz okusun. Sonra yatacağım saat on buçuk. Allah'ın izniyle çocuklar da uyumadılar. Bugün onlar da benimle birlikte erken yatsınlar. Eşimin de dişi ağrıyor. Aksine bugün gerçekten hiç iyi hissetmiyorum kendimi. Hepinize çok teşekkür ederim. İzleyen herkese. Sürçülisan ettiysem affola. Zaten çok bir içerik çıkaramadım. Sadece ne yaptıysam gün içinde onları e, paylaşmak istedim. Her zaman temizlik olmuyor. Gezme, alışveriş olmuyor. Böyle canlarım benim. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Ee, kanalıma da ücretsiz bir şekilde abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdilik hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun.